Nokta TV'den herkese iyi günler. Türkiye'de elektrik zamları birbiri ardına gelirken halkın alım gücünü zorlayan bu zamların arka planında neler oluyor sorusu gündemde. Bir enerji uzmanıyla Sayın İsmet Turan'la bu konuyu konuşacağız. Elektrik zamlarıyla ilgili aslında bu arka plana dair farklı senaryoların olduğu bir konu. Santrallere dövizle verilen garantiler mi bunun sebebi? Arkada nasıl bir mekanizma işliyor? Elektrik zamları birbiri ardına açıklanıyor. Yaz geldi artık faturalar düşer denirken doğalgaz faturaları da artıyor. Bu zamları nasıl sorgulamak, nasıl görmek, nasıl bakmak lazım?
Şimdi öncelikle şunu hatırlatalım. Siz de değindiniz. Elektrik piyasası kamunun kontrolünden çıkmış durumda. Serbestleşme adı altında özelleştirmeler yapıldı. Gerek üretim gerekse dağıtım tarafı artık özel şirketlerin kontrolü altında. Son olarak Cumhurbaşkanlığı kararıyla iletimin de halka açılacağı ilan edildi. Buna bilahare değiniriz isterseniz.
TEİAŞ, evet. TEİAŞ'ın iletim kısmının da özelleştirilmesi kararı da önemli. Onu da ilerleyen dakikalarda size yönelteceğiz soru olarak.
Vatandaşımızın şikayet ettiği elektrik faturaları temelde iki ana kalemden oluşuyor Devrim Bey. Birinci ana kalem elektrik, üretilmiş elektriğin mal olarak sunulduğu kalem. İkinci ana kalemde dağıtım hizmetinin sunulduğu kalem. Bu kalemlere aslında basında %15 olarak yansıtılan zam bu kalemlerde ayrı ayrı kendini gösteriyor. Şöyle ki elektrik üretim tarafına son olarak %19.27 oranında zam yapıldığını görüyoruz. Dağıtım tarafına ise %7.58 oranında zam yapıldığını görüyoruz. Bu ikisinin faturaya dip toplama yansıtılmış hali %15. Şimdi bu ikisi ne anlama geliyor? Öncelikle bunu çok açıklayıcı bir tanımla ortaya koymamız lazım.
Yani vatandaşların eline ulaşan elektrik faturasında tuttukları o makbuzda bu söylediğiniz hem üretim hem de dağıtım kısmına yapılan zam kalem kalem ayrı kalemlerde görülüyor mu, görülmüyor mu?
Maalesef görülmüyor. Biz bunu ancak Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun internet sayfasına girdiğimizde bir takım hesaplarla ancak görebiliriz. Vatandaş şunu görecek. Eğer aynı tüketim gerçekleştirirse bir sonraki ay %15 zam olduğunu görecek. Fakat bu zam olayını kontrol altına alabilmeniz için bu iki ayrı kalemin nasıl birbirini etkilediğini, bu iki kaleme neden farklı oranlarda zam yapıldığını, %20'ye yakın olan üretim tarafındaki zammın sonuçlarını görmek ve bunları anlatabilmemiz lazım. Çünkü bunların altında gerek özelleştirmelerin sonuçları yatıyor, gerekse çok önemli bir konu döviz hareketliliği yatıyor.
Örneğin döviz bu kadar yükselmeseydi üretim tarafındaki %19.27'lik zam bu kadar yüksek olur muydu? Bunları sorgulamak gerekir. Demek ki neymiş? Türkiye gerçek anlamda çok ciddi bir şekilde dövize bağımlıymış. Dövizdeki hareket elektrikteki zammı kaçınılmaz hale getiriyor. İkinci ana kalemde dağıtım kalemiydi, hatırlayalım. %7.58 gelen zam. Burada da Türkiye 22 bölge, bu 22 bölge içerisindeki özelleştirmelerin dövizle yapılmış olmasının sonuçlarını da görüyoruz. Yani bu dağıtım bölgelerinin devlet tarafından satılması aşamasındaki ihaleler dövizle yapılmıştı. Şirketler dövizle borçlandılar. Dolayısıyla bu şirketlerin döviz borçlarını ödemesi lazım. Dövizin de nasıl yükseldiği hepimizce malum. Bu nedenle de bu zam artık kaçınılmaz hale geldi. İş o ki bu zamların devam edip etmeyeceğini düşünmemiz, öngörmemiz gerekiyor. Bir diğer husus da burada belirtilmesi gereken, maalesef Türkiye'de elektrik enerjisi gerçek maliyetleri yansıtan bir durumda değil. Aslında maliyetin çok daha ucuzuna elektrik satılıyor. Elektrik enerjisinin üretimindeki büyük çoğunluk döviz bazlı. Ve bu alım garantileri olan büyük boyuttaki üretim tarafında da vatandaşın kullandığı 4,5-5 dolar sent civarındaki fiyatın çok üzerinde fiyatlarla devlet elektrik alıyor. 13,3 dolar sente var, 8,7 dolar sente var, 7,3 dolar sent var. Bunların paçallanması bu vatandaşın kullandığı fiyatın üzerinde bir fiyat oluşturuyor. Bunu da devletin elektrik üretim şirketinin piyasadaki düşük payıyla zararına elektrik satarak maalesef paçallayıp kamuyu zarar ettirerek vatandaşa elektriği satıyor. Dövizdeki artışlarla bunun nereye varacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz hep birlikte.
Yani bu bir aslında ekonomi politikası tercihiyle mi alakalı? Sonuçta devlet resmen sizin anlattığınıza göre elektrik şirketlerinin karı azalmasın diye hem kamuyu zarara uğratıp hem de vatandaşın sırtına ağır fatura yüklüyor. Bu bir ekonomi politikası tercihi mi? Yani siyasal tercih mi? Neden böyle yapıyorlar sizce?
Şimdi tabii ki bu bir siyasal tercih. Türkiye anayasasına göre sosyal hukuk devleti. Vatandaşın temel ihtiyaçlarını uygun fiyatla ekonomik gücüne göre sağlamakla mükelleftir devlet. Ancak dış baskıların da sonucunda özelleştirmeler biliyorsunuz gerçekleştirildi. Türkiye Elektrik Kurumu parçalandı. Bu parçadan oluşan küçük parçalar özel şirketlere devredildi. Bu devir sonucunda özel şirketin yatırım yapabilmesi için bir takım teşvikler verildi. Bu teşviklerin çok büyük bir kısmı da döviz bazlıydı. Döviz bu teşvikler verildiği dönemde 1 dolar 2 TL, 3 TL civarındaydı. 8.8'e yükselince bu teşvikler kontrol edilemez hale geldi diyebiliriz. Çok kısaca bu son 20 yılı özetlemek gerekirse.
Bu nasıl kontrol altına alınabilir? Çeşitli yöntemleri var. Bu dolarlı alım garantileri TL'ye döndürülebilir. Bunun hukuki tarafları tartışılabilir. Tabii ki biraz zor gibi görünüyor bana göre. Ama bugün de gündemde olan Kanal İstanbul gibi alım garantili, dolarlı alım garantili işlemler neyse enerjide de benzeri var. Ya da Osman Gazi neyse enerjide de benzeri var. Tek fark burada geçmeyen otomobilden alınan para gibi bir durum söz konusu değil. Üretilen enerjinin parası dolarlı olarak karşılanıyor. Fakat çok karmaşık hale getirmeyeyim. Ayşe teyze, Ali Rıza Bey amca elektrik faturası ne olacak oğlum diye sorduğunda maalesef şu anda dövizin artışını öngöremediğimiz gibi elektrik faturasında nereye gideceğini maalesef öngöremiyoruz. İnşallah döviz daha fazla artmaz. Bu da faturalara daha fazla yansımaz diyelim şimdilik.
Doğalgazda da aynı mekanizma söz konusu, tıpkı elektrikte olduğu gibi, öyle değil mi? Yani oradaki mekanizmaya dair de anlatacaklarınız var mı?
Tabii doğalgazda biraz daha iyi durumdayız. Çünkü doğalgaz olduğu gibi tamamıyla özelleştirilmedi. Orada hükümet biraz yavaş davrandı. BOTAŞ'ın hala bir hakim gücü var. Dağıtım şirketleri özelleştirildi ancak ana tedarikte özelleştirilme olmadığı için gaz tedarikinde orada da sübvansiyon var. Orada da dolarlı gazı alıyor, TL ile satıyoruz tüketicilere. Henüz kontrol altında. Zammın son dönemde büyük gelmesinin sebebi de hükümetin kış aylarında zammı düşük tutması, büyük zammı yaz aylarına yansıtması. Tabii ikisi arasında şöyle bir ilişki var doğalgazla elektrik fiyatları arasında. Elektrik üretim kısmının hala Türkiye'de yarısı doğalgaz ve ithal kömürden karşılanıyor. Doğalgazlı santrallerin bu zamlardan büyük boyutta etkilenmesi sonucundaki fiyat zamları da elektriğe yansıtılmak zorunda kalındı. Çok karmaşık hale getirmeyeyim. Dövizin hareketliliği ve enerjide dışa bağımlılığımız, hala devam eden dışa bağımlılığımız maalesef bu noktaya getirdi bizleri.
Peki o zaman dövizle maaş mı alıyorsunuz? Ne oluyor ki? Maaşınızı dövizle almadığınıza göre doların artışı niye bizi ilgilendirsin ki? Safsatalarının da ne kadar yersiz olduğu ortaya çıkıyor sizin bu söylediğinizden. Doğrudan dolara bağlı cebimizden çıkan para, dolardaki artışa bağlı bizim faturamıza yansıyan zam, öyle değil mi?
Maalesef evet, sadece elektrik için değil, biliyorsunuz Osman Gazi Köprüsü'nden tutun da Boğazaltı Tüp Geçit'e kadar pek çok büyük projeleri döviz bazlı sözleşmelerle imzalanmış olması, hatırlatayım, nükleer santral sözleşmesi de döviz bazlıdır. 12.35 dolar sent. Keza Afşin Elbistan A santralının özelleştirilmesi de döviz bazlı olmuştur. 15.8 dolar sent bugünkü fiyatla. Bunların gelecekte çok büyük yaptırımları olacak faturalar üzerinde ya da kamu zararı üzerinde.
Ya da ikisi birden, hem kamu zararı üzerine hem de halkın sırtına yüklenen faturalar.
Ya da ikisi birden. İsterseniz bu noktada şuna da değinebiliriz. Bu zam yapılmak zorunda mıydı? Bu zam yapılmasa olur muydu?
Olur muydu?
Tabii olabilirdi. Bakınız Osman Gazi Köprüsü.
Ne olurdu mesela? Zam yapılmasaydı ne yapılması gerekirdi?
Bakınız Osman Gazi Köprüsü'nün zararı genel bütçeden çıkıyor, değil mi? Ya da Kütahya Havalimanı'na verilen garantiler basında sık sık yer alıyor. Kütahya Havalimanı'ndan öngörülen yolcu uçmayınca o havaalanını yapan şirkete bir takım ödemeler yapılıyor. Bu ödemeler hazineden yapılıyor. Bugün de ihtiyaç duyulan bu zam hazineden karşılanabilirdi. Elektrik zammı vatandaşa yansıtılamayabilirdi. Ya da en azından dar gelirliye yansıtılmayabilirdi. Onu da tüketim miktarıyla eşlenir bir program dahilinde uygulanabilirdi. Yani düşük tüketen vatandaşa zam yansıtılmayabilirdi. Yüksek tüketime sahip tüketicilere zam yansıtılabilirdi. Çözümler bulunabilirdi. Bugün başka sektörlerde uygulanıyor. Ancak maalesef konu elektrik olduğunda çok çeşitli karmaşık bir mekanizma ortaya konduğu için zam kaçınılmaz hale geldi.
Bu mekanizmanın detaylarını yine sizinle önümüzdeki haftalarda yapacağımız programlarda ayrıntılarıyla izleyicilerimize aktaracağız.
Evet.
Bir son özelleştirmeye gelelim.
Zaman
Yeni bir haber. Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi de Cumhurbaşkanı kararıyla özelleştirme kapsamına alındı. Bu sizin çizmeye çalıştığınız büyük resmin içinde, bu anlattığınız mekanizmanın, denklemin içinde bu gelişmeyi nereye oturtmak lazım?
Aslında yıllardır konuşulan, kapalı kapılar ardında konuşulan bir konuydu bu. Ancak biz hiç ihtimal vermiyorduk. Neden? Önce hatırlatalım. TEİAŞ kimdir? Türkiye Elektrik Anonim Şirketi. Enerjinin yüksek voltajdaki iletimini sağlayan tekel konumundaki kamu şirketidir. Yani ikinci bir TEİAŞ yok Türkiye'de. Bu şirketi özelleştirmeye ihtiyacı nereden hasıl olmuş olabilir? Neden bu şirketi özelleştirmek istiyor kamu? Çünkü bu şirket istese çok para kazanabilir, istese geliri giderine denk olur, denk bir şirket olarak kamu hizmeti vermeye devam edebilir. Bu şirket özelleştirilince bu hisseleri alanlar nasıl para kazanacaklar? Şirketi kar ettirerek. Bu kar kime yansıtılacak? Dağıtım şirketlerine ve nihai tüketicilere yansıtılacak. Biz aslında gerçekten bu şirketin neden özelleştirilmek istendiğini teknik olarak ve ekonomik olarak anlayamıyoruz.
Çünkü buradan elde edilecek gelir aslında vatandaşın sırtına otomatikman yükletilecek. Çünkü bu şirketin alternatifi yok, rekabeti yok şu anda. Olma şansı da yok. Çünkü bu şebeke yeknesat bir şebeke. İkinci bir alternatifi, rekabeti olmayan bir durum. Dolayısıyla buna ilişkin bir açıklama umarım yapılır. Umarım Elektrik Mühendisleri Odası, Türkiye Makine Mühendis Mimar Odaları Birliği, TMMOB bu konuda detaylı çalışmalar yapar ve hükümetten bilgi ister. Çünkü bizim elimizdeki bilgilere göre TEİAŞ'ın gelirinden başka özelleştirilmesinin bir amacı olamaz. Yani kasasında bir parası var bu şirketin, doğal olarak tekel olduğu için. Bu paraya ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz hükümetin. Ancak bunu özelleştirme yoluyla yapmasını kamu adına doğru olmadığını düşünüyoruz ve geçmişte yapılan özelleştirmelerden alınan derslerle şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu işlemden de ileride pişman olunacak. Hata olduğunu görülecek. Yani dağıtım özelleştirmeleri yanlış yapıldı. Bakın bugün fiyatlar kontrol edilemiyor. Dövizle yapıldı. Nükleerden vazgeçilemiyor. 12.35 dolar sent çok yüksek bir rakam. Güneşte bugün ihale sonuçları 2,5 dolar sentlerde. Projeksiyonda büyük bir hata yapıldı. Bir benzeri bugün TEİAŞ özelleştirmesinde de yapılıyor. İleride bundan pişman olunacak. Biz bunu keşke özelleştirmeseydik denecek. Ama tabii ki bundan ileride vazgeçilebilir. Yani başka bir hükümet gelir. Hisseleri geri topluyorum deyip tekrar kamulaştırabilir. Muhtemelen böyle bir durumda ortaya çıkacaktır. Tıpkı Kanal İstanbul'da muhalif partilerin söylemleri gibi bir çözüm yaratılabilir.
Peki şunu nasıl görüyorsunuz acaba? Türkiye ekonomisinin pek çok sektöründe olduğu gibi aslında kamucu düşüncenin, kamuculuğun hep küçümsenen, eski moda olarak görülen kamuculuğun yaşananlar göz önüne alındığında bu özelleştirmelerle hem devletin nasıl zarara uğratıldığı hem halkın sırtına nasıl büyük bir yük getirdiği göz önüne alındığında Türkiye ekonomisinde uzun vadede tabii ki iktidarların siyasi tercihleriyle ilgili ama siz bir uzman olarak kamuculuk düşüncesini de bu alanda önemli bir alternatif olabileceğini, olması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Şimdi küreselleşmenin çok kuvvetli olduğu dönemde kamucular tukaka ilan edildiler biliyorsunuz. Çok eleştirildiler ve bir kenara itildiler. Fakat küreselleşmenin, kapitalizmin ağır sonuçları üzerine bir de pandemi eklenince herkes gördü ki zor günde herkesin ihtiyacı olan birinci ana unsur kamu.
Dolayısıyla kamu her zaman güçlü olmak zorunda. Bu tekel olsun anlamına gelmez. Rekabet olmasın anlamına gelmez. Ancak kamu mali açıdan, bürokratik açıdan, yapısal açıdan mutlaka güçlü olmak zorunda. Aksi takdirde sosyal devlet olamazsınız. Sosyal devlet olgusunu kaybedersiniz. Bugün Sayın Bakan'ın açıkladığı rakamlara göre milyonlarca insanımız elektrik faturasını ödeyemiyorlar. Bu nereden kaynaklanıyor? İşsizlik, faturaların anormal derecede yükselmesi ve diğer ekonomik sonuçlardan dolayı kaynaklanıyor. Bunu tamir edecek olan yine kamu kesimi olmak zorunda. Ama siz bütün her şeyi özel sektörün istediği gibi yönlendirir, özel sektörün ihtiyaçları doğrultusunda onların planlarına göre kurgularsanız gün gelir sonuçları hepimiz için çok ağır olabilir. Dolayısıyla yeniden kamu demek istemiyorum ama kamunun gerçekten güçlendirilip kurumsal yapıların tekrar ayağa kaldırıldığı bir döneme geçmemiz lazım. Cumhurbaşkanlığı yönetim sisteminden amaçlanan neydi tam olarak bilmiyorum ama bugün görüyoruz ki sadece elektrik faturalarında değil, diğer pek çok alanda fiyat istikrarı kaybolmuş durumda. Bunu yeniden, yani bugün yarın demirin fiyatını öngöremeyen bir inşaat sektörü var.
Ne demek bu?
Bakırın fiyatını öngöremeyen elektrik sektöründe çalışanlar var. Bu çok Türkiye adına bu çok zor bir durum. İhracata ihtiyacı olan bir ülkenin fiyat istikrarına da ihtiyacı vardır. Bu sadece malzeme, mal, hizmetler için değil. Mesela elektrik fiyatları için de bu geçerli. Sanayicilerimiz bir aydır yüksek sesle sorunlarını dile getirmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki elektrik fiyatlarını öngöremiyoruz. Bu maliyetleri anormal bir şekilde etkilediği için ihracatımızı da etkiliyor. İşçi çıkarmak zorunda kalıyoruz vesaire. Dolayısıyla fiyat istikrarını kim sağlayabilir? Piyasada fiyat istikrarını ancak ve ancak kamunun istikrarlı politikaları sağlayabilir. Buna elektrik de dahil, doğalgaz da dahil.
Ne görüyorsunuz? Yani bu bir iktidar değişikliği, iktidar olmasa bile bir siyasal program değişikliğiyle mi düzelebilecek bir sorun yaşıyoruz biz enerji sektöründe? Siyasal tercihler, ekonomik tercihler topyekun değişmesi mi gerekiyor?
Şimdi Türkiye'de son 3 yılda elektrik enerjisi tüketimi yatay seyir izliyor. Yani Türkiye'de son 3 yılda elektrik enerjisi tüketimi artmamış. Biz pandemiden önce küçülmeye başlamış bir ekonomiye sahibiz. Pandemi buna tüy dikti. Çok açık. Rakamların hepsi bunu 2013'ten beri dolar bazında fakirleşiyoruz.
Mutlaka hükümetin acil makro önlemler alması lazım. Bu ayki elektrik zammı ya da faturalardaki bu şaşkınlık verici durum sadece geçici bir durum. Bu durum devam edecek. Çünkü bugün kullandığımız elektriğin yarısı ithal kömür ve doğalgazdan, yani dolara bağımlı. Diğer yarısı yenilenebilir kaynaklardan, onlarda da dolarla alım garantisi var. Dolayısıyla siz döviz kurunu kontrol altına alamazsanız elektrik zamlarını kontrol altına alamazsınız. Onun enflasyona etkisini kontrol altına alamazsınız. Enflasyonu kontrol alınca faizi düzenleyemiyorsunuz. Kredi faizleri artıyor, ekonomiye olumsuz yansıyor, ekonomi büyümüyor. Bunu da zaten son 3 yıldır görüyoruz. İster bu hükümet olsun, ister başka hükümet olsun, hiç fark etmez. Bir an önce Türkiye'de gerçekten yapısal reformlara ihtiyacımız olduğunu görerek sosyal devleti yeniden inşa etmemiz gerekir. Kamuyu yeniden güçlü hale getirmemiz gerekir ve denetim mekanizmasını bir an önce devreye almamız gerekir. Bakın bugün elektrik enerjisi üretmek için maalesef çevresel tahribatlara neden oluyoruz. Sudan elektrik üretmek için artık herkesin malumu dereleri kullanıyoruz, tabiatı malum. Rüzgardan elektrik üretmek için ağaç kesiyoruz. Güneş santralleri meralara yapılmaya başlandı. Maden zaten tartışmasız büyük sorun, maden ocakları. Madem tabiatımızı tahrip ediyoruz, o zaman bunu hiç olmazsa minimum maliyetle yapalım. Bunu bile kontrol altına alamadık. Denetimsizlik ve kontrolsüzlük de hem tabiatımızı hem ekonomimizi hem ruh sağlığımızı bozar hale geldi. Yani hepimiz illaki çok zengin olalım, çok modern olalım düşüncesinde değiliz. Tabiata sahip çıkmak zorundayız. Bakın bir virüs hayatımızı paramparça etti. Dolayısıyla bir an önce makro politikaları yeniden gündeme almamız lazım. Yapısal reform diye uzmanların yüksek sesle dile getirdiği konular nedir diye oturup bir konsey toplayıp bu konseyde bunları tartışmamız lazım. Çevreyi tahrip etmeyi durdurmamız lazım. Acilen müstakil bir çevre bakanlığı oluşturmamız lazım. Sayın Bakan çok çalışıyor, kabul ediyorum ama kendisi inşaat mühendisi. İnşaat mühendisinden çevre mühendisi olamaz. Bir an önce Çevre Bakanlığı'nı müstakil bir bakanlık haline getirmemiz lazım. Denetimlerini bütün sektörler üzerinde yoğunlaştıran bir bakanlık olması lazım Çevre Bakanlığı'nın. Çünkü bugün enerjiden patlıyor, yarın Marmara Denizi'nden çıkıyor. Öbür gün Kanal İstanbul'dan çıkacak. Tabiatı tahrip ediyoruz. Öte taraftan döviz kurunu kontrol edemediğimiz için üretimimizi kontrol edemiyoruz. Tam bir ekonomik darboğazla karşı karşıya geleceğiz korkusu yaşıyoruz maalesef.
Denetim mekanizması deyince bırakın denetim mekanizmalarını güçlendirmeyi, termik santrallerin örneğinde görüldüğü gibi var olan mekanizmaları bile ortadan kaldırıp şirketlerin daha fazla kar etmesi, sınırsız karın önünü açan uygulamalar oluyor. Kapatmadan önce sizin son olarak vurgulayacaklarınız varsa toparlamanızı isteyeceğim. Ondan sonra yayınımızı kapatacağız Sayın Turan. Var mı eklemek istedikleriniz tüm bu konuştuklarımızın üzerine?
Türkiye son 20 yılda enerji sektöründe gerçekten büyük bir dönüşüm yaşadı. Fakat hala dünyayı yakalayabilmiş durumda değiliz. Dünya karbonsuz bir hayata doğru ilerliyor, gelişmiş ülkeler özellikle. Kömür santralleri kapatılıyor, yerine çatılarda başta olmak üzere güneş ve rüzgar santralleri yapılıyor. Acilen elektrikli araçlar konusu gündeme getirilmeli. Bunlar üzerindeki ÖTV düzenlemesi yeniden masaya yatırılmalı, gerekirse sıfırlanmalı. Karbonsuz bir yaşam, döngüsel ekonomi denilen kaynakların doğru kullanımına geçilmesi lazım. Ve tabii ki Avrupa Birliği'nin yeni uygulaması Green Deal olarak İngilizce adlandırılan yeşil mutabakatın çok iyi irdelenerek enerji sektörüne olacak olan yansımalarının vatandaşın faturasına doğrudan yansıtılmadan hazine üzerinden sübvanse edilerekten bir an önce yeşil mutabakatın uygulamaya konulacak bir hale gelinmesi lazım. Eğer bunların tamamı yeniden faturalara yansıtılırsa bu önüne alamayız maalesef. Ödenilemez noktaya gelir elektrik faturaları. Bir an önce yeşil bir hayata geçişi planlamamız ve bunu da vatandaşa anlatmamız gerekir. Bakın Avrupa buraya gidiyor, dünya buraya gidiyor. Biz de bir an önce bu tedbirleri alıyoruz. Bunları size maliyetini bir kısmını yansıtmayacağız. Bir kısmını biz kendimiz sübvanse edeceğiz kamu kaynaklarıyla. Böyle bir dönüşüm söz konusu. Bu çerçevede şu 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 kömür santrallerini şu dönemde kapatacağız. Yerine şu kadar güneş santralı yapacağız, bu kadar rüzgar santralı yapacağız. Bunun maliyeti bu olacak. Bunu da vatandaşlara yansıtmayıp şu kaynaklarla kamudan finanse edeceğiz şeklinde acilen bir planın ortaya konması gerekmektedir.
Türkiye'nin belki de en önemli sorunsallarından biri sizin uzmanı olduğunuz bu başlıklar. Bunları alt başlıklarıyla önümüzdeki programlarda detaylı şekilde anlatmanızı da isteyeceğiz Sayın Turan.
Bir şey daha, dün Forbes dergisi en büyük şirketleri açıkladı. İlk 500'ü açıkladı. İlk 500'de birinci şirket Elektrik Piyasaları İşletme Anonim Şirketi. Belki kamuoyu için yeni bir şirket adı. Merkezi İstanbul'da olan, kamunun da hissedarı olduğu, özel sektörün de hissedarı olduğu EPİAŞ şu anda Türkiye'nin en büyük şirketi haline geldi.
Yani bu 500'deki Türk şirketleri arasındaki en büyük birinci olduğunu açıkladılar.
Birinci, evet.
Evet.
Tüpraş ikinciliğe düştü. İlk 10 şirketten 4 tanesi enerji şirketi.
Dolayısıyla enerji çok önemli bir konuma geldi. Özellikle elektrik enerjisi çok önemli bir konuma geldi. Petrol çağı bitiyor, elektrik çağı başlıyor. Toplumumuzu ve ekonomimizi mutlaka buna hazırlamamız lazım bizim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Turan programımıza katıldığınız için. Söylediğim gibi önümüzdeki dönemde bu başlıkları dizi halinde sizle bu programda tartışmak istiyoruz. İyi günler diliyoruz. Teşekkürler.